Ben de geliyorum Eurovision yorum kırgın senden bam bam dan dan. Hayatım yanıyor dünyadan. Yavrum seni seviyorum, seviyorum. Bin kişiye demiyor kolum kanat.
Server Beats
Başladığını yeniden dokuyorum. Emin Yusuflarındayım, geliyorum. Öbür dünya senden biliyorum.
Server Beats
Seninden kanımıyorum. Senden giderim tüm dünyada farkındayım. Senden farkındayım diyorum, biliyorum. Canım sıkılır bu hayattan vazgeçmiyorum. Her bir işte gel diyorum, gidiyorum. Meleğim seni sevdenden görüyorum. Senden gidiyorum, benden fazla geliyorum melek cana.
Out.
Dünyalara sana felaket olsun. Ali dayı buradan selam olsun. Ye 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 Fatih 2015 Sivas. Öbür dünyadan gidiyorum biliyorum.
Beats out.
Serhan geliyorum beni kovalıyor. Şakalaşmaktan geçiyorum. O bir dünya sevgisiyle dönüyorum. Deliyorum, dünyalardan geçiyorum. Ali dayı senden vazgeçmiyorum. Her bir dünya kafam yediyorum. Ye ye Fatih. Ye ye Fatih. Senden gidiyorum bir fazla geliyorum. Elbet bir gün senden fazla geçmiyorum. Geldim derler fazlasına kalıyorum. Öbür dünyada sana felaket olsun bilmiyorum.
Server Beats
Senden geldim birden fazlasını yiyorum. Meleğim seni dünyalarda sevsin. Her zaman seni kollarımdan öpüyorum.